Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Vallahi bak ha.
<laughs> İnşallah bugün on numara beş yıldız hepinizin içinden geçenlerin döküldüğü bir fincan olur diyorum.
<laughs>
Değil mi anne?
Amin.
Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız on numara beş yıldız olur.
<laughs>
Vallahi bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İnşallah devamını bekliyoruz diyorum. Videolarımızı izleyip beğendiğiniz, yorum yaptığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorum da bizim için çok önemli. O yüzden hemen aşağıda bulunan abone ol tuşuna basıp, beğen tuşuna basıp ve de bir yorum yaparsanız çok güzel olur diyorum.
Şuralarda bir yerde olacak değil mi o?
Aşağıda, aşağıda, aşağılarda bir yerde olacak.
Biraz daha aşağıda olacak.
Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok güzel olur.
<laughs>
Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bize ulaşabilirsiniz diyorum.
Hı hı.
Hepinizi çok seviyor, saygıyla kucaklıyor, sevgiyle öpüyorum. Ne güzel konuştum be.
<laughs> Bak.
Ve sözü anneme bırakıyorum.
Şey gibi, şair gibi. <laughs> Sizi çok fazla bekletmeden hemen fincanımızı açalım canım değil mi?
<laughs> Konuşuyor, konuşuyorum.
Tamam mı? Hiç su koymadım mı kızım?
Koymadım. <laughs> Foşur foşur içtim hepsini. Ay elim.
Vallahi da içmiş ha.
Elimi yaktım bir de, elimi yakmışım.
Ee, komşuya gittiğimizde darı kavuralım dediler de darı kavururken elini yaktı, beceriksiz.
Bak gözüküyordur. Aha bak tam buram.
<laughs> Aslında evde çok güzel patlatır ama orada yapamamış. <laughs>
Göze geldim, nazara geldim. <laughs>
Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada Mehmetler, Muratlar, Mustafa'lar, Melekler, Muradiyeler,
Melek,
Meryemler.
Meryem, Fatma, <laughs> Melike.
Burada toplanın buraya. <laughs> Gerçekten ha. Yani Yusuf var, Yasin var, Yeliz var.
Hmm.
Böyle kişiler de toplanabilirler hayatım. Uzun bir yol düşünüyorlar ve gittikleri yerde kalmayı düşünüyorlar. bir, iki, üç. Bir gidecekler, gelecekler, tekrar bir daha gidecekler, bir daha da dönüş yok. S harfi. Selime olur, Selim olur, Sebahattin olur, Se ne, ne diyeyim işte. Ne diyor? Elimi ısıracağım. <laughs> Ellerim var.
<laughs> Elini ısıracaktım.
<laughs> Ee, bazı şeylere inancınız kalmamış. Biraz inancı tazelerseniz çok çok güzel olacak hayatım. Gerçekten içinizdeki bazı inançlar öldürmüşsünüz. Buna dikkat edelim. Bir yerlerden laf geliyor üstünüze. Ha bunu diye bu arada diyordum ki üstüne gideceğiniz yer sizin için çok hayırlı ve çok güzel olacak hayatım. İnanın bana. Şu gelecek olan laf da on bir gün içinde de olabilir, on bir gün sonra da olabilir hayatım. Gelecek olan laf güzel aslında ama sizin sinirleriniz biraz bozuk olduğu için e, gelen haberi biraz ters anlayabilirsiniz. Bu haber yoldan gelecek size. Tamam mı?
Hmm.
Ama bu bir düşünün, gelecek olan haberi bir düşünün, ondan sonra bir resmiyette sorun yaşayan kişilerimiz var bir de. Resmiyette sorun yaşayanlarımız biraz daha sabırlı olun, çözülecek ama bu da e, yirmi dokuz günle kırk iki gün arasında. Aa, bu ne lan?
Hmm.
yirmi dokuz günle kırk iki gün arasında değişecek görünüyor. Ha. Resmiyetle sorunu olan kişiler bu zaman zarfı içinde çözüm yaşayacaklar inşallah. Çözüm olacak.
İnşallah ya Rabbim.
Çok güzel. yirmi dokuz günle kırk iki gün arasında. Tamam mı canlarım? Dikkat edelim ve gerçekten de çözümünüz çok yakın görünüyor hayatım.
Hmm.
Sayı vermiş lan. Hmm. Bakın. Yoldan gelecek insanınız var. dört gün içinde ya da dört gün sonra. Tamam, bunda da hep sayılar çıkmış. <laughs> Canlarım, bu yoldan gelecek olan kişinizin gerçekten gözü çok keskin. Çok dikkat edin, üstünüze bir nazar boncuğu gibi bir şey takın. Nazarı önleyecek bir şey takın. Tamam mı canlarım? Gözü çok keskin. Adının içinde İ harfi var. İ harfi var. T harfi var. I harfi var hayatım. Evet. Bu dört gün içinde ya da dört gün sonra gelecek olan kişinizin gözüne çok dikkat edin. Dedi ağzı bir dedikodu yapıyor, inanamazsınız. Bir dedikodu ağız çıkmış. Şunu görüyor musun? Bu ağzına bak. Habire böyle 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 konuşuyan birisi.
Hmm.
Çok geveze. Çok geveze. Aa, Gülay. Adının içinde G harfi olanlar, G ile başlayanlar, A ile başlayanlar ve tekrar ee, nasıl diyeyim? Y, gene Y harfi var. Bunlarda bir hamilelik var ve bir oğlan çocukları olacak. Dikkat edelim. Ama bunlarda hala nikah yok. Nasıl çocuk olacak onu düşünüyorum. Hala nikah yapılmamış. Ama iki vakit sonra yapılacak ya da iki yıldır beraberler bunlar. Çocuklar olduktan sonra bu nikah yapılacak. Ve şu anda nikah gerçekten yok. Bakın çocuklarınızın ki evlendirdiğiniz zaman ya da kaçtıkları zaman arkasını takip edelim. Nikahın olup olmadığına bakalım. Yarın bırakacaklar. İnşallah olmaz, bırakmasınlar. Mutlu olsunlar isteriz ama geçimleri olmadığı zaman zaten nikahı yok. Neyi savunacaklar? Çocuğun adını soyadını nasıl alacaklar? Bir sürü sorun var hayatım. Buna dikkat edelim, tamam mı? Çocuğumuzun arkasını bırakmayalım. Arkasına düşelim. Tamam mı? Bence de iyi olur. Arkasından hemen bunun bir para var. Para geliyor size. Ama bu para iki, iki buçuk ay sonra gelecek. Şu anda yok hayatım. Çok bir para değil ama sizin gayetteki bayağı bir sıkıntınızı alıp gidecek bir para bu.
Hmm.
Tamam mı? Oh, Şimdi dedim ya, şu doğum yapacak olan kişilerimiz ne olur biraz dikkat etsinler. Doktorsuz da yapmasınlar bu doğumları. Doktor da doktor kontrolünde iyi olur. Tamam. Demek istedim biraz anladınız. Zor bir doğum olacak. O yüzden dedim size. Tamam mı canlarım? Yolunuz, aa bak gerçekten yol var. Yok, gene bir yola gideceksiniz. Bu da altı vakit içinde ama buna zaten üç vakit önce gitmişsiniz bu yola siz. Tekrar altı zaman, altı haftada olur, altı gün olur. Yani altı yıl olabilir. Bu aralarda gitmişsiniz bu yola siz zaten ama tekrar gideceksiniz. Ama gittiğiniz zaman bir bolluk geliyor ki içinize, inanın bana çok, içinize de evinize de bolluk gelecek, bereket geliyor. Allah Allah, çok güzel. Evet bak, bir önce gitmiş bir daha, bir daha gidecek, bak görüyor musun? Narları, iki tane narınız çıkmış çünkü bolluktur nar, berekettir hayatım. Uzun bir yol ama hmm, bir yola gitmişsiniz, tekrar bir daha gideceksiniz. Ama bu gittiğiniz yerden bir arsa gibi bir yer almayı düşünüyorsunuz ve alacaksınız bu arsayı. Arsa ama bu ev değil, bakın tarla değil, arsa. Alacaksınız, gördün mü?
Hmm.
Çok şahane bir yer, çok temiz, çok da iyi bir yer. Evet. Bir üç ay civarında, üç ay sonra da olabilir, üç ay içinde de olabilir. Burayı alacaksınız hayatım. Ondan sonrası zamanı beş yıl saklan bunu. beş yıl sonra hepsi olur hayatım. Öyle güzel kâra geçecek ki bu alacağınız yer çok şahane bir yer. İçiniz öyle bir daralmış ki sorma. Bir heyecan var, bir daralma var, bir sıkıntı var içinizde. Bu sıkıntının neden olduğunu ve nereden geldiğini çözebilmiş değilsiniz. Ama sebepsiz bir sıkıntı bir diyeyim size. Niye şüpheleniyorsunuz ki her şeyden ya? Her şeyden şüpheniz var. Ee, benim Fatma da der bazı dışarı çıktığın zaman der. Sen <laughs> garip bir şey bir şeye bürünüyorsun. <laughs> Garip bir duruma bürünüyorsun. Ben her şeyden şüphe yaparım. Etrafıma çok bakarım. Mesela böyle hani etrafıma böyle, ya bir sorun olabilirse ya bir sorun işte panik atak kişilerde oluyor bu genelde. Bir şey bir yerden bir olumsuzluk olur. Belli mi olur ya üstüne başına gelir.
Tabii.
Korku var insanın içinde. Bir dedim ya panik atak kişilerin korkusu bu. Sizde de var bu. Ne olur dikkat edelim. Hmm. Kalp sıkışması yaşayanlarımız var. Gerçekten çok e, acayip derecede kalbiniz sıkışıyor canlarım. Kalp damarlarınızdan bir tanesinde çok acayip derecede bir yağlanma var. Evet, yağlanma var.
Şimdi bunların çaresi var ama ben burada anlatamıyorum hayatım. Ben bunu özel açılım olduğu zaman size söylerim. Öyle bir şey çıkarsa özel açılımlarda. Ama gerçekten bir doktora gidin derim. Şimdi burada onu diyemiyorum. Size doktora gitmenizi tavsiye ediyorum. Doktora gidin. Ş harfi olanlar. S harfi olanlar canlarım benim. Bunlar beş vakit önceden zaten bir kalp krizi geçirmişler farkında olmadan. Farkında değilsiniz. Tamam mı bu şeyin? Kalp krizinin. Hafif geçirilmiş ne olursa. Sanki biraz yürüdüğünüz zaman bir çarpıntı, bir yığıntı, bir halsizlik, bir yorgunluk var üstünüzde. Bunu da size söyleyeyim. Bunun için bir doktora gidin, bir tetkik yaptırın. Tamam mı canlarım ben? Çünkü içinizde çok büyük sıkıntı var sebepsiz. Ve panik ataklar için çok zor bir durum. Bunu size söyleyeyim hayatım. Çok zor.
Evet, kadınlarımıza da ben buradan bir tavsiye vereyim mi anne?
Tabii buyur.
Yani kadınlarımızı kendinizi kontrol etmeyi bilelim. Özellikle göğüs, bu kadınlar arasında göğüs kanseri çok yaygın ya.
Evet.
Göğsünüzü kendiniz kontrol edebilirsiniz. Nasıl? Böyle yapacaksınız, sonra bakacaksınız. Sertlik falan herhangi bir şey varsa doktora gidin.
Banyoda.
Evet.
Bunun kontrolü banyoda daha kolay olur.
Evet, banyoda yapacağım.
Hı hı.
Yapın. Ya bunda kötü bir şey yok. Bakın bir sertlik falan varsa önceden bilinsin ki ben çünkü geçenlerde bir arkadaşım vardı. Böyle dediydim ona da yapsın diye. Yapmış, sertlik vardı. Gitti. E, uf, birisi ufak çıkmış, birisi büyük çıkmış mesela, değil mi?
Evet öyle çıkmış.
Evet.
Bir zaman ben bir hastaneye yattım. Ee, yanımızda da bir kadın geldi. Sonradan keri. Ee, aslında kadının hiçbir şeysi yokmuş. Ee, yatarlarken eşinin eli böyle konu, göğsünün üstüne gelir gelmez kadın birden bağırmaya başlamış. Bağırınca ya zaten bir gecede olmuş bu. Böyle olmuş. Bir gecede şişmiş. Ve göğsünü aldılardı kadının. Uzun bir zaman sonra duyduk yani vefat etmiş ama geç kalmışlar işte, bilememiş kadıncağız. Bunun kontrolünü yapın ne olur, olur mu?
Evet. Evet.
Olmadı bir şeylere gidiliyor. Kızılay'ın oralarda olanlar şeyler var, hastanesi var bunların.
Evet.
Ücretli ne kadar bilmiyorum ama emekli olanlarımız da var. Ücreti normal olanlarımız da var. Devlet kendi de hani tetkik yapıyor. Ne olur gidip bir kontrol yaptıralım. Tamam mı canlarım? Şu günlerde bir şeylik var. Çok bayanımızda ırsilik de var. Strese kaynaklı bağlı olanlarımız da var. Tamam mı canlarım?
Evet.
Ne olur dikkat edelim. Canım benim, yol düşünenlerimiz var. Yola gidin. Gitmeniz iyidir ama yoldan geriye gelirken bayağı bir üzüntü yaşayacaksınız. Beşinci ayda Yola gidecek olanlarımız var. Beşinci ayda hayatım. Bakın beşinci ayda yola gidecek olanlarımız var. Bir resmiyete takılacak olanlarımız var. Resmiyet takıntısı yaşayacaklar. <laughs> Arkası temiz ama siz yine kağıtlarınızı, bakımlarınızı, her şeyinizi yaptırın. Ondan sonra çıkın yola derim. Sizin için o zaman daha hayırlı olacak ve hane içiniz gerçekten çok güzel, tertemiz. Hane içiniz çok şahane. Bunu deyivereceğim. Bakın harika bir şey bu. Hmm. Vallahi çok güzel. Bak bir deniz atınız çıkmış. Şu günlerde aklınızdan dilediğiniz her şeyi geçirin, olur mu? Dilediğiniz her şeyi geçirebilirsiniz. Allah içinden alır bir tanesini size gerçek eder. Size bunu diyeyim ben. İnancınızı yitirmeyin. Hasta yatan bir insanınız var, genç bir insanınız var. Dilerim iyileşir, iyileşecek de zaten. İyileşecek görünüyor canlarım. Ee, siz de duanızı eksik etmeyin. Tamam mı canlarım? Bu hasta yatan kişilerimizin dua çok önemli. Allah'tan istememiz çok önemli. Şimdi
Doğru.
tabii ki yiyecek ekmeği varsa hasta olan kişimizin iyileşme durumu daha çok fazla. Allah'ım yiyecek ekmeği varsa iyileştir. Çocuğuna çoluğuna bağışla. Deyin. Belli bir zaman oluyor da ondan sonra yine gidiyor. Yani da yine de siz duanızdan vazgeçmeyin, tamam mı canlarım? Hayatım, araba alacak olan kişilerimiz var. Gerçekten şu günlerde araba biraz bekle be gülüm be. Biraz bekle be canım benim. Ondan sonra sen bak üçüncü aya doğru alırsan bu arabayı sen daha çok karlı çıkacaksın. Ben sana deyivereyim. Gerçekten çok güzel, çok hayırlı olacak. Bir yani elinde biraz daha umduğundan biraz daha fazla para kalacak elinde. Ben sana deyivereyim, tamam mı canım?
Hı.
Bu arada ben burada bir büyük bir huzur, bir mutluluk görüyorum. Gerçekten çok güzel. Şu yılbaşından sonra bayağı bir huzur görünüyor ama o zamana kadar dikkatli olalım, dikkatli birbirimize iyi davranalım, birbirimizi sevelim. Şimdi Fatma'nın da şeylerini alalım. Tamam mı? Ondan sonra bakalım.
Evet. Evet. Canlarım inşallah beğendiğiniz bir video olmuş olur diyorum. Badem de altımızı da ezilecek diye korkuyorum.
Badem var.
Ondan bakıyorum.
<laughs>
Canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Şimdiden çok teşekkür ederiz bize destek olduğunuz için. Gerçekten seviyorsunuz bizi. Vallahi biz de sizi çok seviyoruz. Yemin ediyorum bak.
Evet, gerçekten.
Vallahi sevmiyordum. Buradan oraya gitmek nasip olmasın. Değil mi anne?
Ben seviyorum vallahi. Ben seviyorum hepsini.
He.
Biz seviyoruz çünkü.
O yüzden bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz büyümek istiyoruz. Daha çok insana ulaşmak istiyoruz. O yüzden beğenme tuşu ve yorum yorum yapmanız çok önemli bizim için.
Abone olmaları çok önemli.
Abone olmanız çok önemli. O yüzden lütfen abone olup bize destek olursanız çok güzel olur.
Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt bize ulaşabilirsiniz. Özel açılımlarımızın gerçekten özel dediğimize kadar var. Çünkü sorularımız var. Burada bakmadığım soru kartlarım var. Şöyle göstereyim soru kartlarımla sorularınızı direkt.
Sonsuz soru, sınırsız soru devireyim size.
Evet. Direkt cevaplıyoruz. <laughs> Ve diğer kartlarıma da aynı şekilde sorularınızı cevap veriyorum. O yüzden özel açılımlar çok önemlidir. Merak ettiğiniz her ne varsa onun her şeyini dökerim size. Annem de aynı şekilde döker size. O yüzden özel açılımlarımız çok önemli. Baktırmanızı tavsiye ediyoruz.
Şunu tavsiye ediyorum. Genelde ikisine bir baktırın. Aklınızda bir tane soru kalmaz. Ayrı ayrı değil ama ikisine bir baktırırsanız çok güzel cevap alırsınız hayatım.
Evet. Evet. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün annem izleyen niyetini kahve falı açtı. Güzel bir açılım olmuştur. İnşallah keyif almışsınızdır diyorum. Benim de söyleyeceklerim bitti. O zaman kapatıyoruz. Kapatalım diye mi kızlar oğlanlar?
Hoşça kalın, dostça kalın.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi davranın.
Hoşçakalın.
Ben etme şunu.
<laughs>
<laughs> Ben geç kalıyorum, unuttum. <laughs>
Hoşçakalın.